Selamlar arkadaşlar, Birlikte Yasuo aldım abi bugün. Şöyle bayağıdır oynamıyorduk Yasuo'yu. Çekelim emanet dedim. Rünlere bu şekilde girdik. Yasuo nasıl onu göstereceğim. Bu şampiyon abi laning'de çok hızlı pushladığı için çok gank'e açık bir şampiyon. O yüzden laning'i oynarken çok vision'ına dikkat etmek gerekiyor. Lane pushlaması da çok güzel bir özellik. Neden güzel bir özellik? Bu Scuttle savaşlarında, bu büyük savaşlarında çok başarılı oluyor o zaman. Bizi sürekli düşecek galiba. Dürtmek istiyorum. Zaten bu tarz matchup'larda böyle önden bir dayak yiyorsunuz 2-3 level'e kadar. Hatta 2 level'e kadar diyelim Yasuo'da. Çünkü Yasuo'da kayma skill geldiğinde trade'e girebiliyorsunuz abi. Mesela E başlasam var döverdim bunu. Bariyer kaybetmek istemiyorum. Mesela biraz daha yavaş keselim. Şöyle. Fark ettiysen böyle ucundan ucundan yavaş yavaş neyini oynuyorum ki adam bizi dürtmesin diye. Bariyeri var ama belki alabilirim. Dur bakalım. 4 can mı? 4 can da olmaz be bro ya. 4 can kaldı. Ya 4 can kaldı. Olmadı. 4 can kaldı. Hiç sıkıntı yok. Bu wave'i kaybetse bile worth arkadaşlar. Bir tık şanslı ama bence iyi. 2, 4, 6, 8 tane minyon var burada. Yani bunun yarısını kaybetse bile ben lane'i çok rahat kazanmış olacağım. Levelde geri düşmüş olacak. Ama lane'i pushlayacağım için kule altı kalacak çocuk ya. Nasıl set var? Nasus beni çok rahat keser. Kayn sıkıntı yaratmaz galiba. Ya şu adamlar çok easy bizim için. Lane'i itmesi lazım. İterse kestik. Flash var mıydı lan? Flash'ı vardı galiba. Flash'ını attı mı? 60 olabilir. Yok, flash atmadı. Bariyer bastı sadece. Bariyerle bile counterladı bizi ya. Oğlum lane'i it. Biraz kendimi dürttürmeye çalışacağım. Böyle dürttüreceğim kendimi. Adamı da zorlayacağız bir tık böyle. Minik dürtüşler. Güzel. Bana doğru skill attırırsam aslında şu ortada dursam daha iyi. Lane'i iterdi en azından. Böyle skill attırırken lane'i ittirecek şekilde skill attıracağım ki adam öne çıksın ki keselim. Daha öne çıkmasını istiyorum. Bir tık daha. Güzel. Güzel dürtüyoruz çocuğu. Tamam, öldü. Katledildi. Böyle bir gank attık, çocuk ölüme geliyorum dedi resmen. Allah'tan Xerath'a kill vermedi abi.
Lan yedim lan onu. O çok uzun sürecek stun. Kesmek istiyorum adam ama mümkün gözükmüyor ya. Ya mümkün değil. Bariyer yok aslında, pota basıyor. Yok kesemeyiz ya. Lane'in adam itmesi lazım da çok yavaş pushluyor Xerath ya lane'i. Onu da aylarım ya. Ignite geliyor.
Suçlulara uyku haram.
Bunu öldüremedik yine ya. Bu niye ölmüyor lan?
Geçmişte kal.
Lan lan lan. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Herkes buraya gelmiş. Lucian da şey de buraya gelmiş Kayn. Neyse en azından adamı kestik ya. Manyak herifler. Korktum lan bir anda ekrandaki kişi görünce. Çıkmıştım oğlum, ne güzel çıkmıştım oradan ya. Kaymak gibi çıkmıştım. Fark ettiyseniz E-skill'i bekledim zaten öyle daldım. Eğer EQ atıp E'sini yeseydim kill alıp ölürdüm. Ama böyle ne oldu? Hem kill aldırmadık Xerath'a hem öldük. <laughs> Gelmeseler de ölmezdik aslında. Güzel lane pushladı çocuk ya. Çok iyi oldu şu an. Lane burası tutacağız. Xerath gelince ultiyle keseceğiz. Alt oluyoruz zaten. Xerath bu lane'i kazanamıyor arkadaşlar. Maalesef kazanamıyor. Çok kule altı oynayıp çok safe oynaması lazım. Güzel. Şimdi Xerath kardeşimize bir ulti atıp keselim. Yoksa çok zevkli ya bu arada. Sıkılınca arada alıyorum. Cidden çok zevkli şampiyon abi. İyi oynamak lazım. Oraya kayacağım bir buraya kayacaksın abi. Botu kesinlikle zaten iki tem alıyorsunuz. Bot aldığınız zaman şampiyon kendi kendine aşırı güçleniyor abi.
Daha var.
Çok güzel be. Çok güzel aldık. Nice. Bariyerler, yani bariyer bile atsa ölüyor abi. Biraz da önde kalsa işte kalmıyor Xerath olduğu için ama sıkıntı yok. Minyonları biraz dövelim. Şöyle hızıyla gideceğiz.
Beni mi öldüreceksin?
Güzel. Farmları abi kaçırmazsak iyi olur bu şampiyonda. Bu tarz şampiyonlarda farm kaçırmak zor. İyi farmlarsak daha iyi olur. Anlam Xerath gelmiş lan oğlum lan. <laughs> Yetişmiş çocuk ya. Neyse sıkıntı yok da Xerath'a adam verdik. Şu parayı da harcayalım. Bayağı iyi oldu ha şu anda. Şu an bayağı iyi durumdayız. Şimdi Xerath'ın flash'ı vardır. Bizim de flash'ımız var. Büyük ihtimalle bu sefer bir dive deneyeceğiz ya çocuğa. Bu lane'leri sevmiyorum ya. Bu lane çok
Bazı şeyler
takas lane'i bu lane'ler ya.
Şimdi şu yandan gelir. Yetişirsek tutarız. Allah yetişemedik. Allah şey kapat. Yok ya. Lane bayağı şey lane ya. Biraz daha agresif bir şeyler olsaydı midde. Şey Yasuo'yu Vex bu arada güzel counterlıyor. İçine atlayamıyorsunuz abi. Direkt tek atıyor. O Xerath açtı. Nereden açtı R'yi? Tamam öldü. Güzel. Tek tek attım bakalım gibi ya. Çok iyi ya. Flash'ı vardı galiba ama atmak mı istemedi kaçamayacağını anladı. Çünkü botu yok. Kaçamaz ben hiçbir şekilde. Güzel, kuleyi kazalım. Kuleyi kazması da çok rahat. Farmı çok rahat ediyor. Şampiyon çok güçlü arkadaşlar. Mid Tryndamere, Mid Yasuo. Şampiyonlar çok güçlü şampiyonlar. Ama işte iyi oynamazsanız çok ölürseniz ki genelde bana yine Yasuo 0-8-0-10 oynuyor. Maçı kaybediyorlar abi. Sürekli push'ta oynuyorsunuz ama işte kule alıyorsunuz. Jungle'ınız rahat oynuyor.
Bu hikaye.
Bak kuleye baksana, dakika 9'da plate bırakmadık. Ha, oto tam bozdu.
Bu dövüşün
Öldü adam. Kalarsam keseceğim. Kötü oynadım burayı. Keserdim aslında ama. Kötü oynadık. Ultim geldi. Yok kestim lan ben bunu. Ultim geldi. Çıkmazsa ama bariyeri var. Bariyerine güveniyor. Allah lan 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 salam ben. <gasps> Ay W'ye basmadım. <laughs> Ay öyle şey bak. Niye böyle bir şey yaptım ya? Harbi kafam güzel ya. Böyle bir oynayış şekli yok. Harbi salam ben. Güzel attım. Flash'ı bariyeri gitti. Güzel. Ekmeğim benim. Böyle keserler ya. Tamam at ultiyi oğlum. Dön oğlum. Ben bir de aldım galiba kuleyi. Aslında burada hiç ölmezdim ya. Yazsaydım ölmezdim. Yaşlandık be. 27 olduk oğlum. Bizim yaşımızdakiler LoL'ü bıraktı artık koçluk yapıyor ya da emekli oldular kardeşim. Nedir ya? Burayı hemen alacağım hızlıca. Yetiyor büyük ihtimal almam. Milyon wave de yetiyor. Bu kuleyi kaza kaza kaç killik gold aldık buradan. Çok önde oynuyoruz. Riskli ama yani dakika 11 olmuş. Mid kuleyi aldık mesela. Mid kule çok zor alınan bir kule. Kısa lane olduğu için herkes yetişiyor. Ama aldık rahatça.
Gideceğin yerin anlamı kaybolduğunu anlamına gelmez.
Haydi be. Yemedi. Allah geliyor. Yemedi be. Yemedi. EQ harcamasaydım iyiydi ya. Ultiden sonra kayıp keserdik.
Bugün varız, yarın yok.
Gelmez değil mi ya? Base attı. Base sesi geldi. Base sesi de bait atabiliyorsunuz bu arada. Tam böyle son sesi geldiği zaman bozarsanız tam böyle ucundayken rakip takım sesi duyuyor. Base attığını sanıyor mesela. Üstünüze bir koşuyor. Aslında atmamışsınız ve ölüyorlar. Yani can dolma gerek yok ya. Bu fulluyor zaten canı. Şunu aldık. Bir ebedi gidelim ya. Bunu yani Final Fantasy bitirme gerek var gibi aslında ama. İkinciden bitirsek mi bilemedim. Karşıda tank iki tane şampiyon var. İkisi de can çalıyor.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Bitirebiliriz. Ya da böyle kalsın, ebedi alalım ya, sonra bitirelim. Ama minyon lazım kule altına ya. Kule altına minyon lazım. Aa, Xerath toptaymış. Güzel, 2'yi de alacağız abi. Benim buradan yarın oyun bitireceğim ben kule alala. Saldırım çok yüksek. Push'um da çok güçlü olduğu için.
Ölmek.
Bir şeyler var mı? Yok. Kesip şeyler lazım bana. Burada yok. Tamam, büyük minyon geliyor. Ben burayı aldım abi. Böyle bende. Saldırı yüksek olduğu için şampiyonda çok hızlı kule alıyor. Çok hızlı. Bir de tek atsam minyonlara daha iyi olacak. Şimdi buradan da adam ormana girelim. Aa lan bu hala çıkmamış. Ben topa çıkayım, nasıl keseyim ya. Matchup zevkli olabilir aslında ama yani kesme şansı yüksek. Ultiye basarsa abi nasıl sürekli Q Q Q attığı için ölüyorsunuz. Ama kaçarak oynarsa keseriz bence.
Sevdik.
Vardı var mı? Yok. Güzel. Selamünaleyküm kanka. Bir ben harcamak istemedim ya. Gel oğlum buraya, gel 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 gel. Minyon minyon ay büyük minyon alacağım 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 hepsini. Tamam, güzel aldık. Gidebiliriz. Şimdi iki tane kuleyi açtık. Bence yavaştan bir topa geçelim ya. Bakın bir anda oyunu bitirdik arkadaşlar şampiyonla. Ya karşıdan duracak bir şampiyon yok şu anda yani. Karşısında ne durabiliyor midde? İşte Renekton Renekton alacaksın. Jax Max alacaksın. Yazık lan çocuğa. Herkes de 1 vs 5 atmaya çalışıyor. Geldim de ölecek. Ben flash niye attım? Adam kaçacak santim flash attı.
Abartılacak bir
Güzel, tertemiz. Nice. Nice. Kule alalım. Bunun avantajı ne arkadaşlar Yasuo'nun? Can çalmamız olduğu için ve lane push'umuz olduğu için lane itip orman dönebiliyoruz. Eğer öne geçerseniz bu şampiyonun kar topu efekti, yani bu snowball efekt diyoruz yani böyle çığ oluyor. Hani fed olmamız. Bu şampiyon önüne geçince bu efekt daha rahat kullanılıyor. Mesela şu anda öndeyim değil mi? Farm'ı ittim. Mesela bunu keseceğim. Canım biraz almayacak mesela bunu kestiğimde.
Lan oğlum gel lan buraya.
Eve giden yola
Biraz acele mi ettik acaba diye düşünüyorum. Böyle bir şey yapayım mı? Selamünaleyküm kanka. <laughs> Çok iyi ya. Nasıl korktu? Beklemiyordu öyle bir şey. Şu aşırı korktu ya çocuk. Lane içeceğim. Korkuttuk çocuğu ya bir anda. Yaşı varmış. Güzel. Ignite'ımız olmasa ölmüyordu. Ignite'ın avantajı bu da. Red buff falan da var ya. Çalmak lazım. Eğer Kayn nerede Kayn?
Kılıcım
Çalayım ya bir şeyler varsa. Lane it böyle çal. Lane itin ondan sonra ormana inin arkadaşlar. Direkt ormana girmeyin. Hatta çok yapıyorlar direkt ormana girme hatasını. Lane itin. Millet bu minyonlar uğraşırken siz ormanın cincik yapın ama ben kardeşim buraya cincik yapmış zaten. Abi cincik yapmış, ben gidiyorum ya. Lan ne oldu lan, benim takım feedlerdi, zor maçlar dönerdi. Takım feedlemiyor benim. Niye feedlemiyorsunuz lan? Ben alışık değilim oğlum böyle oyunlara. Feedleyin lan. Koşun ölsün, herkes ölsün, koş bölün. Koş bölün. Ey hadi lan. Kimse ölmüyor oğlum ya. Koş koş bölseler. Aha bu ne? Aha, aha.
Çabuk bitirirler.
Kocun yokmuş o tarafa ya senin. Burayı keserim ya bence. Ne diyorsunuz? Var mı burada ekmeğimiz? Ekmeğimiz yok. Okey.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Ben base atmam lazım gibi hissediyorum ben. Çok fazla para var üstünde. Ben niye bir saattir duruyorum ya? Ben gidiyorum. Çocuk ölmez ya orada. Ölebilir. Nasıl taşta ölecek. Ana FF verler. Ne? Ana FF ver adamlar. Çok sıkıntı ya. Abi Yasuo oynayın ama dediğim gibi ya feedleyecekseniz oynamayın. Bu şampiyon böyle lane push'u yaparsanız, trade'leri yaparsanız abi yani çok güçlü. Yani Tryndamere işte Yasuo bu lane push'u olanlar midde çok güçlü. Neden? Jungle yardım edebiliyor. Jungle'ınız eğer duyunuzsa, adam ormanda giriyorsa abi oyunu kesinlikle kazanıyorsunuz. O yüzden hani bu tarz şampiyonlar jungle diyor bulun ya da jungle iyi oynaması lazım. Diğer türlü maç kazandırmıyor. Adamlar 18 dakikada FF verdirdik ya. Lan 4000 gold'da bir base atsaydım tek ataydım keşke. Tekrar söylüyorum, diyecekseniz almayın bak. Vallahi şeyde solo queue'da bana geliyor böyle Elmas Master'da adam alıyor Yasuo'yu, diyorum ki Allah'ım Yasuo aldı kazanacağız maçı, 0-8 çıkıyor lane'den adam. Çünkü niye sürekli trade'e giriyor Yasuo'lar? Çünkü gank yiyor, ölüyor. Ne yapması lazım? Lane push'ta bir jungle oynaması lazım. Jungle'da Yasuo ile oynaması lazım. Bu mesela Yasuo görürseniz takımda jungle'lar ne alacaksınız? Gragas, Diana falan oynamanız lazım. Kesinlikle oyun kazandıran taktikler bunlar. Bir için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Canlı yayınlar bekliyorum. Kendinize görüşürüz. Bay bay.